Antalya'da üretim tüm yıl devam ediyor. Büyükşehir Belediyesi gelen talepler doğrultusunda teslim ettiği ceviz fidanlarıyla üretime ve üreticiye desteklerini sürdürüyor.
Muhittin Başkanımızın yerelden kalkınma ilkesi doğrultusunda bu 19 ilçemizden aldığımız taleplere göre ceviz fidanlarımızı dağıtıyoruz ve bölge halkımızın daha iyi gelir sağlaması, kalkınması açısından değerlendirme yapılarak dağıtımlar sürüyor.
Ceviz fidanı verelim, dikilsin, bir gelir sağlansın dediler. Daha önce köyümüzde böyle bir çalışma olmadı. Biz de olur dedik. Sağ olsunlar şu an getirdiler.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanım Muhittin Böcek'e teşekkürlerimi sunuyorum. Vermiş olduğu boruları döşedik. Vermiş olduğu fidanları da şu anda bir yarısını diktik. Ayrıca başkanımdan bir tane üzüm sıkma makinesi talep ediyorum buradan. Selam ve saygılarımla söylüyorum.
Önemli olan yani bu katkıdan çok bizim belediyemizin bizim burada var olduğumuzu bilmesi bizim için daha önemli.
Bu alanı sürdürdük, hazırladık. Çevre duvarını yapıyoruz. Kapalı bir ceviz bahçesi olacak ve bu ceviz bahçesinin ismi de muhteşem insan Muhittin Böcek olacak. Kendisine tarıma, sosyal hizmetlere, üretime, özellikle örgü altı tarıma biliyorum ve tohum yardımı, fidan yardımı. Dolayısıyla her türlü desteğine, katkılarına kendisine buradan çok teşekkür ediyorum.
Antalya için çalışıyoruz.